Şimdi gelen ışın Y'den şöyle kırk derecelik açıyla yansır. Bunu biraz daha düzgün çizelim. Şöyle. Ama böyle de güzel olmuyor değil mi? Şöyle biraz aralayalım biz onu. kırka benzemiyor ama kırk olduğunu şöyle gösterelim. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, otuz, kırk daha yetmiş, yüz seksenden çıktı. Şurası yüz on derece. yüz on derece bakın. yüz on derecenin normalle yaptığı açı nedir? Bakın şuraya bir normal çizelim. Normal yüzey doksan derecedir. Şuradaki açı, bakın şuradaki açı ne yapar? Ee, yüz ondan doksan çıktı, yirmi yapar. Şu açı yirmi. Şunu daha düzgün çizeyim bakın. Burası X olsun. Efendim şöyle bir ışın geliyor. Normalle yaptığı açı yirmi derece. Ne olacak bu? Normalle tekrar yirmi derece açı yaparak yansıyacak. Şurası da yirmi olacak. Tamam. E şimdi o zaman burası da yetmiş olacak. yetmiş ile yirminin toplamı doksan çünkü. Şurada normal var ya. Tamam. Şimdi ışın şöyle geliyor. Şurada otuz derece var. Şurada. Bakın yetmiş dereceyle geldi. yetmiş ile otuzu topladım. yüz. Ee, yüz seksenden çıkardım. Şurası seksen derece olur. Normali çizdim. Normalde arasında on derece olur. Yansırken de on dereceyle yansıyacak. Şurası on derece olur. Cevap evet, Bursa.